Sevgili izleyiciler, Kültür Merkezi'ndeyiz ve bir etkinliğimizin daha takibindeyiz. Saatler kaldı başlamasına ve yanımızda bu etkinliği düzenleyen Mizah Kulübü Başkanı sevgili Muzaffer Karga var. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Asıl siz hoş geldiniz etkinliğimize.
Teşekkür ediyoruz. Her sene böyle oluyor değil mi? Bir etkinlik öncesinde sizinle görüşüyoruz.
Evet, maalesef bakın daha şeyde bekliyoruz artık, çay içmeye falan da bekliyoruz.
Muhakkak geliriz. Biz de zaten sizin etkinliğinizde yerimizi alacağız. Güzel izleyeceğimizi düşünüyoruz. Güzel sahnelerle karşılaşacağımızı düşünüyoruz. Ama etkinlik öncesinde kulüp hakkında biraz değerlendirme yapabilir misiniz? Kuruluş amacınız?
Kuruluş amacımız Isparta'da mizahı çok eksik gördük. Geçen sene de yine söylediğim gibi. Yani daha kaliteli olması lazım mizahın. Yani insanlar çok saçma sapan şeylere gülüyorlar. Onlara güldükleri şeylerin kaliteli olmaları, yani kaliteli olması gerektiğini aktarmak için varız. Onlara kaliteli mizah sunmak için varız. Öyle söyleyeyim. Ki bunun için de zaten etkinliklerimizi yürütmeye çalışıyoruz. İşte dergi çıkaracağız. Hani kaliteli bir şeyleri gülünsün artık diye. Yani isim vermiyorum ama çok absürt yapılan filmlere gülünüyor. Ne bileyim absürt insanlara gülünüyor. Gülmelerinin değerini insanlara aktaracağız.
Ne kadar üyeniz var?
Yaklaşık 100 civarı üyemiz var. Şimdilik ondan da biraz muzdaribiz, hiç ilgi göstermiyorlar. <laughs> Yani biz tabii ki yine elimizden geldiği kadar kendimizi duyuruyoruz, etkinlikler yapıyoruz. Ama devamlı olmamız için üyeye de, yani daha çok üyeye de ihtiyacımız var. Ondan biraz muzdaribiz açıkçası ama yine de yeterli sayıda üyemiz var.
Bugünkü etkinlikte üyeleri çoğaltmak için bir girişiminiz var mı?
Var tabii ki. Üye kayıt formlarımız olacak girişte. İnsanlar girdik, yani ister girerlerken abi böyle bir etkinliği yapmanız bile çok iyi deyip ödüllendirmek amacıyla üye olurlar. İster çıkarken çok beğendim ben de olmak istiyorum deyip üye olurlar.
Hı hı.
Hatta üye olurlarsa da çok seviniriz.
Hı hı. Peki 2011-2012 eğitim öğretim döneminde ne gibi projeleriniz var Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencilerine
Vallahi çok çılgın projelerimiz var.
mesela?
Tam detay vermeyeyim şimdi, fikirlerimiz de çalınmasın da işte mesela örneğin talk show yapacağız. SDÜ'nün tarihinde bir ilk amatör talk show olarak. Bunu yine devam ettireceğiz. Yine işte topluluk üyelerini, topluluk başkanlarını konuk alacağız şimdiki talk show'umuza. İlerleyen zamanlarda çok topluluk olduğu için onları da konuk alacağız. Onlarla da ilgili konuşacağız. Biraz da size rakip olacağız. Daha çılgın şeyler yapacağız. Örneğin bütün okulu kapsayan interaktif oyunlarımız olacak. Bilhassa bahar şenliğinde olacak bu. Hani havalar da güzel olsun falan filan diye. Yani öyle ufak dedektiflik tarzı, ne bileyim senaryolu falan filan böyle güzel şeyler olacak.
Nasıl karar veriyorsunuz? Tek başınıza mı düzenliyorsunuz bu projelerinizi ya da böyle 100 arkadaşınızı alıp hep beraber her kafadan ses çıkarak mı tasarlıyorsunuz?
İşte her kafadan ses çıkınca pek bir şey alınamıyor yani. Pek karar falan alınamıyor. O yüzden bizim bir fikir takımımız var. Bu fikir takımımızla karar veriyoruz yapabileceğimiz etkinliklere.
Sırf Türkiye değil, dünyayı da araştırıyoruz. Hani dünyada insanlar eğlenmek için neler yapıyorlar, nasıl zaman geçiriyorlar, başka ülkelerde var mı bizim gibi topluluklar, öğrenci topluluğu olsun, sosyal, hani sivil topluluklar olsun. Neler yaptıklarına bakıyoruz. Ama tabii ki çalma değil, bize uyarlıyoruz bu yaptıklarını. Böyle karar veriyoruz. Veya abi ne eksik diyoruz Isparta'da. Ya mesela oğlum bir talk show olsa şahane olur. Yani biz kendimizi izah etmek için varız. Mizahı izah etmek için varız. Hayatı mizahla izah etmek için varız. E diyoruz kendimizi nasıl daha iyi izah ederiz? Abi biz derdimizi dergiye yazarsak mesela insanlar bizi çok iyi anlar diyoruz. Gidip dergi çıkarıyoruz. Ya da biz ne yaparsak toplulukları insanlar daha iyi anlar diyoruz. Talk show yaparız abi, konuk alırız. O zaman talk show yapalım diyoruz. Talk show yapıyoruz. Bunu cazip hale getirmek için konserler ekliyoruz bu talk show'a. Ne bileyim skeçler ekliyoruz. Arkadaşlara da tekrar teşekkür ederim. Rock Chamber ve tiyatro topluluğundaki arkadaşlar etkinliğimize bize yardımcı olacaklar. Yani bu tarz şeyler yapıyoruz. Etkinliklerimiz genelde böyle çıkıyor. Ne eksik üzerinden gidiyoruz. Hani ne yapabiliriz diye çok bakmıyoruz. Çünkü imkansızı başarmak için varız.
Evet. Siz düzenleme boyutu harici bu etkinliğin neresindesiniz?
Düzenleme boyutu harici sunucu olarak da zaten ben varım. Yani talk show'un sunucusu olarak Emre arkadaşımla birlikte biz sunacağız. Onun dışında videolar, yani videolarımız var, klipler çektik. Sizin için zorluğunu da bir kez daha anladık bu klipleri çekerken. O kliplerin çekiminde yine görev aldım. Yani bizim yaptığımız tüm işler aslında bir ekip işi. Yani sunucu olarak ben varım diyorum ama sunumda bana yardımcı olacak yine bütün ekibim.
Hı hı.
Yani video odasındaki arkadaşım olsun, buradaki diğer sunucu arkadaşım olsun, sesleri ayarlayacak arkadaşlar olsun, seyirciler ayarlayacak arkadaşlar olsun. Her şeyi bir ekip olarak yapıyoruz. Yani fikirler de bir ekip olarak çıkıyor, uygulamalar da bir ekip olarak geliyor. İşte sunumlar, göz önünde olmalar da bir ekip olarak oluyor. Yani kişisel herhangi bir şey yok.
Kriz masanız var mı?
Henüz kriz yaşamadığımız için çok ihtiyaç duymadık açıkçası ama yaşarsak diye zaten yine aynı fikir takımı sağ olsun diğer arkadaşlarım da çok cefakar arkadaşlar.
Yaşarsanız.
Yani her şeyi üstleniyoruz ekip olarak. Bir kriz olursa da yine herkes sorumluluğunu bileceği için çok sıkıntı olacağını sanmıyorum ki ufak tefek krizler yaşadığımız zaman da hemen bir araya gelebiliyoruz zaten. Yani öyle
Yani stratejik bir kaçış noktanız var.
var tabii ki.
Teşekkür ediyoruz biz de verdiğiniz bilgiler için. <laughs> Sizlere etkinliğinizde başarılar, iyi eğlenceler diliyoruz.
Ne demek. Asıl ben size iyi eğlenceler diliyorum. Çok eğlenceli şeyler sizi bekliyor.
<laughs> Peki, göreceğiz biz de. Sevgili izleyiciler, bizler etkinliği burada kalıp takip edeceğiz ve sizlere güzel görüntüler aktarmaya çalışacağız. Ve tabii ki Süleyman Demirel Üniversitesi'nde neler oluyor, hangi etkinlikler yapılıyor, bunları da takip etmeye devam edeceğiz. Kulüplerimizin etkinliklerini ve faaliyetlerini takip etmeye devam edeceğiz. Siz bizde kalın.
Osmanlı İmparatoru Sadrazamı Baltacı Mehmet Paşa. Oh yeah.